Gelip can eden ol Hızır Nebi'ye. Derman sen oldun Yunus gibi Bahri.
Bismillah, Allah Allah.
Allah Allah, Allah Allah.
Vakitler hayır ola, hayırlar fethola.
Allah Allah.
Şerler defola, münkirler mat ola. Hak için ola, göster için olmaya, hak için ola. Allah Allah.
Alevi kültürünün doğasında sevgi, dayanışma ve dürüstlük vardır. İzmir'in mayasında da çok ses, çok renk ve çok nefes vardır. Bu nedenle Alevilik ve İzmir sanki birer musahip gibidir. Alevilik İzmir'in özünü çoğaltan bir ruhtur. İzmir ise Alevilerin gönüllerince yaşadıkları bir yuvadır. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak İzmir'de yaşayan herkes gibi Alevilerin de kendi kimlikleriyle, inanç ve ritüelleriyle özgürce yaşaması için çalışıyoruz. Cemevlerinin resmi imar planlarında ibadet olarak tanımlanması bu duruşumuzun bir göstergesidir. Farklılıklarımızı birer ayrışma ve korku unsuru değil, güçlü bir toplum yaratmanın temel koşulu olarak görüyoruz.
Türkiye'deki Alevi toplumun sorunları aslında otuz yıldır dile getirdiğimiz, örgütlü yapının dile getirdiği sorunlarımız açık ve net sorunlarımız. Bir, bu ülkede, bu topraklarda bu inancın henüz tanınmaması, yok sayılması. Alevilik diye bir inanç yokmuş gibi bir algı ve bir söylem, bir duruş sergileniyor. Her ülkeyi yöneten tüm iktidarlar bugüne kadar bu ülkenin yüzde doksan dokuzu Müslüman, elhamdülillah Müslümanız deyip diğer inanç topluluklarını hep yok saydılar. Bunların içinde Alevileri de yok saydılar. Bizim bir bu ülkede yıllardır talebi şu: bir Alevi inancımız anayasal güvence altına alınsın. İbadet yerimiz olan cemevlerimizin tanınmasını istiyoruz. Çocuklarımıza kendi inancı olmayan bir inancı devletin milli eğitim kurumlarında zorunlu ders olarak din kültürü ve ahlak bilgisi dersi adı altında çocuklarımıza bir başka bir inancı dayatmasını istemiyoruz. Din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz. E, dergahlarımızın sahibi olan Alevilere iade edilmesini istiyoruz. Dergahlar deyince örneğin Alevilerin serçeşmesi olan Hacı Bektaş Veli Dergahı Kültür Bakanlığı'nın müzesi olarak geçiyor ve Aleviler oraya ibadete gittiğinde para vererek müzeye giriyorlar. Diğer ibadetler, ibadethaneler veya dergahlara ya tanınan hakların aynısını kendimize tanınmasını istiyoruz. Yani kısacası eşit yurttaşlık istiyoruz. Diyanetle ilgili bizim Diyanetle ilgili e, kırmızı bir çizgimiz var. Türkiye Cumhuriyeti laik sosyal hukuk devleti ise Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir kurumun, bir dini kurumun devlet bütçesi tarafın, devlet tarafından bütçesi karşılanan, bütçe ayrılan, özellik ayrılanan, özel, özel makamlar verilen bir yer olmasını istemiyoruz. Diyanet'in kaldırılmasını istiyoruz. Yani lağvedilmesini istiyoruz.
on iki imamlar, on dört masum paklar, on yedi kemerbest efendilerimiz katarlarından, didarlarından ayırmaya.
Devletin nazarında Alevilik e, bu coğrafyada e, bir kültürel folklorik grup olarak görülüyor daha çok. İnanç kısmını benimsemiyor açıkçası e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti. O kısımda sadece İslam'la e, ya da Sünni İslam'la yakın olduğu noktalarda benimsiyor. Aleviliğin kırsal düzeninde, ki biz onu yaklaşık on beş on altıncı yüzyıldan yirminci yüzyılın ortalarına kadar gelen evre olarak kaydediyoruz. E, kendilerini buldukları, kültürlerini, inançlarını, ritüellerini yaşattıkları temel düzen ocak sistemi ya da ocak ağı sistemiydi. Onun içerisinde konumlandırıyorlardı. Bütün ihtiyaçlarını da orada görüyorlardı. Bir tür otonom ağ olarak görebiliriz ya da değerlendirebiliriz bunu. Bugün modern devletin sunduğu bütün hizmetleri kendi içerisinde örgütlemeye dayalı bir sistem bu. Şehirleşmeyle beraber, kentlere göçle beraber ilk çözülen de bu ağ oldu. Çünkü temel yapısını kır üzerinde kurmuştu. Yani yaklaşık yirmi yıl kadar Aleviler e, kırdan kente göç etmiş bütün toplulukların yaşadığı temel sorunlara ek olarak, yani istihdam, konut bulma, yeni bir dille, yeni bir kültürle karşılaşma vesaire, bu kaybettikleri zemini yeniden inşa etmenin yolunu aradılar ve doksanlı yıllardan itibaren, özellikle seksenlerin sonunda hatta e, alternatif olarak değil, birazcık bunu da örnek alarak hem yaşadıkları ülkelerde, e, Türkiye'de de Avrupa'da da yaşadıkları ülkelerde e, siyasal haklarını gündelik vatandaş olarak haklarını aradıkları dernekler, vakıflar oluşturdular. Kırsal düzende bir Alevi birey, e, Aleviliğini tanımlamak, Aleviliğini anlatmak, Aleviliğini tarif etmek üzerinden ilişki kurmaz. Zaten doğuşundan itibaren o toplumun içerisinde doğar, onun içerisinde yetişir. Belli bir yaşa geldikten sonra e, ikrar verme denir Aleviliğin kendi dilinden ikrarını verir ve bir Alevi olarak hayatını devam ettirir. Gündelik hayatının tamamı e, Alevi dünyasının içerisinde geçer. Haliyle e, ayrıca kendini konumlandırabileceği bir kimlik aramasına ihtiyacı yok. E, kentlerde yaşayan bireyler artık Aleviler ağırlıkla. Bunun e, sancılarını yaklaşık yirmi otuz yıl göçten itibaren yaşamış Alevi toplumu. E, ilk kuşakta özellikle bahsettiğimiz gibi kurumların olmaması, kentte onların kendilerini ifade edebileceği mekanların, o mekanlarla beraber bir koruyucu ağın olmaması e, savrulmalara neden olmuş.
Semahlar dönüyor çarklar. İşte ben Şahı Şehidi İmam Hüseyin'i Deşti Kerbela'yım. Öldürün Öldürün, öldürün, öldürün.